Ama düşünemiyorum. Çünkü sınırlı bir şey, sınırsız bir şey düşünüyorsun. Yoktan var olan bir şeyi benim gibi bir akıl anlayabilir mi? Mümkün değil. Ama akla yaklaştıracak en ciddi örneği annede görüyorum, annede. Şimdi bir annenin çocuğuna bakıyorsun. O çocuktan daha güzel çocuk var mı piyasada? Var, var, var. Gerçekte yok mu? Var. Hani böyle bir örnekleyelim mesela. Güzel çocuğa sarışın, mavi gözlü, renkli gözlü diyelim değil mi? O annenin çocuğundan daha güzeli var piyasada. Daha zekisi var mı? Var. Daha güçlüsü, daha kabiliyetlisi var mı? Var. Daha çok söz dinleyeni var mı? Var. Daha akıllısı var mı? Var, var, var. Çok sordum kendime. Dedim ki bu anne bu çocuktan niye vazgeçemiyor ya? Hem de hangi anne olursa olsun. Şimdi demek ki bu yaratma eylemini akla yaklaştırma çabasına giriyorum yani. En çok akla yaklaştıran hadise bir annenin kendi özbenliğinden bir çocuğa sebep oluşu. Şimdi özbenliğinden bir çocuğa vesile olan anne, o çocuğu dünyanın en berbatı bile olsa vazgeçemiyorsa, bizzat kulunu yaratan Allah yarattığı kulundan vazgeçer mi hiç? Mümkün mü? Mümkün mü?